Ara sıra yarışsa da, kafaları karışsa da, gah darılıp barışsa da kardeştir onlar. Onlar sırdaştır onlar. Kardeştir onlar, onlar sırdaştır onlar. Karşılıklı otururlar, birbirine kurulurlar. Bazı bazı durulurlar. Kardeştir onlar, onlar sırdaştır onlar. Kardeştir onlar, onlar sırdaştır onlar. Makarna yok gözümüzde, sevgi bizim özümüzde. Otururuz dizimizde, kardeştir onlar. Onlar sırdaştır onlar. Lay la la lay la la lay, lay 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 la la lay la la lay.
Ağzınıza sağlık. <laughs> Vallahi çok güzeldi.
He. Devam.
Afiyet olsun kıymalıdan yiyorsanız. Annem.
Afiyet olsun.
Buyurun.
Şey, sizden bir şey rica etsem. Şu makarnaları da alt sokaktaki eve götürebilir misiniz acaba?
Tabii. Seve seve.
Işıkları yanıyordu da yeni taşındılar herhalde.
Şu hemen aşağıdaki evden bahsediyorsunuz değil mi?
Evet.
Tamam.
Teşekkürler.
Rica ederim. Afiyet olsun. Senelerdir içim böyle huzurla dolmamıştı. Şirketin işleri yok. Kimseyi takip etmek yok. Aspar yok ya. Aspar yok. Allah'ım çok mutluyum.
Ne oldu? Şaşırdın komşu. Yani alışsan iyi edersin. Artık hep yan yanayız.